Tatlıysa gitsin pastaneci açsın.
Ya çok zeki.
Zekiyse gitsin Nobel alsın.
Ya anne çok iyi.
İyiyse gitsin cami yaptırsın.
Ama sen de sevmiyorsun. Kız daha gelmeden kızın ne varsa şey yapıyorsun.
Bu kız benim tipim değil.
Allah aşkına senin, Sevim, senin tipin ne ya?
Sensin. Yok mu işte benim bir tipim? Bilemiyorum ki ne var.
Tamam ya ben her şeyi anladım da. Kız sende ne buldu abi?
Ha. <clears throat> Tam tipiymişim ya. Zeki, çevik, karizmatik, akıllı.
Kız kör mü lan?
Ayıp.
Oğlum kız.
Ne demek?
Elin ama kızını aldın, ne yaptın? Kandırdın mı it?
Hayır.
Baba niye?
Neden ya?
O ne demek ya?
Kurban olun ya siz benim oğluma, canım benim.
Evet. Annem.
Annem benim.
Kalp kocaman kalp. Hah, geldi ben açıyorum.
Ah.
Bak hadi hadi.
Orkun dur. Hiç ısınamadım ya ben.
Lan niye?